Merhaba dostlar. Bamyam biraz otlandı yağmurlardan dolayı. Bugün çapadan önce biraz ot almak istedim ki bir haftadır ot alıyorum böyle sabah akşam geliyorum. Sabah akşam topluyorum, ot alıyorum. Evet, bunları topluyorum, sonra böyle bamya açılıyor. Genelde ağırlık kaplumbağa otu var. Bir de sarmaşık otları var. Onları topluyorum böyle yavaş yavaş. İyi oluyor sevgili dostlarım. Böyle görüyorsunuz. Bayağı da böyle otlandı. Yağmur bir hafta falan yağdı. Evet, bir hafta üst üste yağmur yağınca bahçeye giremeyince ne olur? Böyle bamya otlanır. Havada açıyor böyle. Öğle vakti sıcak olduğu için hem bamya irileşiyor hem de otlar irileşiyor. İkisi de bir anda böyle irileşiyor. Evet. Şu otları böyle yoluyorum. Çünkü hakikaten çapa yapma zamanı geldi. Gübresini atıyorum. Gübre attıktan sonra hemen çapaya geçiyorum. Cumartesi günü gübreye atarım. Çünkü pazar günü yağmuru var falan muhabbetleri dolaşıyor internette, bakalım. Hava durumları öyle gösteriyor. Şu anda böyle. Bunlar da evet, ayrık gökhan ilacı atmıştım. Onlar böyle bahçemde kocaman bir bamya tarlası. Evet, burası bamya tarlam. Otlarını aldım. Çok küçük bir yer kaldı. Yani bugünlük 1-2 saatlik bir işim kaldı. Onu da bugün bitiririm. Sonra otların kurumasını bekleyeceğim. Toprağın havalanmasını bekleyeceğim. Havalandıktan sonra gübremi atıyorum. Sonra çapaya geçiyorum. Çapa için kendim çapalıyorum çünkü vaktim yok. İki tane ablamız var. Onları çağıracağım çapalamaya. Böyle görüyorsunuz. Şu çalılar var. En sevmediğim, elime de batıyor böyle alırken otları. Şunlar da böyle. Evet, verem otu da gelmiş. Nereden gelmiş bu verem otları böyle? Evet, bugün bamya otu alıyorum. Yavaş yavaş da böyle her aldığım yere böyle çektiğim zaman da mesela böyle bir alıyorum şurasını, hemen açılıyor etraf. Sarmaşık otları çok yer kaplıyor. Bamyayı kapatıyor sürekli. Şöyle aldığım zaman çok da rahat oluyor.
Şöyle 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 burada var mesela. Şöyle bunu bir alıyorum. Aldıktan sonra böyle hemen açılıyor yer. Pırıl pırıl oluyor. Aman bamyaları koparmadan alayım. O kadar bekledik, emek verdik. 17 Nisan'da ekmiştim bamyamı. Bugün 25 Mayıs. Vallahi Perşembe de oldu. Haftalar bitiyor. Hiç anlamıyorsun. Haftalar gün gibi, aylar hafta gibi. Günler de bir saat gibi oldu. O kadar hızlandı ki her şey. Ahir zamanda olduğumuzdan dolayı böyle her şey çok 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 hızlı gidiyor. Evet, bende kalmaya devam edin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.